Merhabalar. Şimdi robot süpürge devamlı şarjda mı durması lazım? Yoksa şarjda durmaması mı lazım? Denilen sorunun gerçek cevabını size şimdi kanıtlı olarak gösteriyorum. Bakın şimdi basıyorum. Herhangi bir tepki yok. Görüyor musunuz? Güya kapalı değil mi? Normalde basılı tutup kapattığınız bir ürün. Bakın şurada ufak bir ışık var. Hatta ışığı söndüreyim. Şunu da söndüreyim. Gördünüz mü kırmızı ışığı buradaki? İşte bu kırmızı ışık ve buna benzeyen diyotlar normalde ustalara sorsanız üst tarafında diyot yazar bunun. Görüntüyü tam netleştiremiyorum. Ama bakın ışık yanıyor. İşte bu ışık sizin pilinizi artık bir günde mi bitirir, bir yılda mı bitirir bilemem. İşte bu, tekrar bir daha gösteriyorum. Bu ışıklar sayesinde bu pilleriniz bitiyor. Bakın düğme kapalı.